Baba.
Hmm.
Konuşabilir miyiz?
Oğlum sen niye dükkanda durmuyorsun ya? Ya bir ağız tadıyla yemek yiyemeyecek miyiz oğlum şurada ya?
Baba çok önemli ya, o yüzden.
Ne oldu? Yine arabayı mı vurdun yoksa?
Yok yok ya, o değil.
Sabri, sana da koyayım mı oğlum?
Yok anne, ben yemeyeceğim.
Su getireyim.
Baba.
Hmm.
Ayşe'yi bana iste.
Lan ne onursuz ne şerefsiz bir adamsın lan sen. Lan kızın abisi cümle alemin içinde seni evire çevire dövdü. Paçavraya çevirdi. Ölüyordun lan ölüyordun. Şerefimizi on paralık mı edelim? Onu mu istiyorsun?
Baba.
Sabri! Yeminle camdan atarım seni. Kalk yanı gözüm görmesin kalk.
Sabri nerede?
Ya bırak nereye giderse gitsin Allah Allah.
Ay! Ay yavrum!
Yaklaşma. Yaklaşma. Yaklaşma, atarım kendimi. Atıyorum kendimi ben şimdi.
Oğlum bak in aşağı. Kolunu bacağını kıracaksın, in aşağı.
Kolumu bacağımı mı? Kafamı kıracağım ben, kafamı. Nasıl kıracağım hem de şimdi? Kafa üstü atlayarak kıracağım.
Ha!
Böyle atarım, kafamın üstüne atarım. Böyle atarım kendimi.
Gözünü seveyim oğlum. İn aşağı.
Yaklaşma. Yaklaşma, atarım kendimi.
Tamam tamam dur.
Ayşe! Ayşe! Ayşe!
Sakin.
Ayşe!
Ay Ayşe diyor. Ayşe.
Tamam dur.
Ayşe atlıyorum. Hayır!
Selamünaleyküm. Bir beş dakika oturalım mı Rıza?
Ne bakıyorsunuz kardeşim? Hadi dönün önünüze. Buyur abi. Erkut bize iki çay getir.
Onca olandan sonra buraya gelip Rıza ile konuşacaksın deseler güler geçerdim herhalde.
Hak Kadir abi. Ben de olaylar bu noktaya gelsin istemezdim. İnsan yaşarsa namusu için yaşar. Biz babamızdan böyle gördük. Oraya laf gelmediği sürece işinde gücünde insanlarız. Ama oraya laf geldiği zaman benim gözüm dönüyor abi. İnan ne yaptığımı ben de bilmiyorum.
Bak Kadir, geçmişte başımıza gelenleri unutalım. Bir sünger çekelim oraya.
Ya çekelim tabii ya Kadir abi. Çekelim. Ya hepimiz aynı mahallenin esnafıyız. Yarın bir gün yüz yüze bakacağız. Unutalım abi, kapatalım bu konuyu ya.
Evlat başka bir şeymiş Rıza. Allah bağışlasın. Senin de bir kızın var bilirsin.
Allah razı olsun abi. Yalnız bir yanlış olmadığı müddetçe bizim kimsenin evladıyla bir işimiz yok.
Tamam. Dedim ya Rıza'cığım. Unutalım geçmişi. Hem ben buraya hayırlı bir iş için geldim. Benim oğlan, benim anladığım kadarıyla kara sevdaya tutulmuş. Dermanı da yok bu işin. Öyle parayla pulla halledecek bir şey değil bu. Bak, elinde kalıyordu. Öldürüyordun onu ama hala seviyorum diyor ya. Eğer izniniz olursa biz gelip Allah'ın emriyle bacına talip olmak isteriz. Ne dersin?
Kadir abi böyle yoluyla yordamıyla gelindiği sürece bizim kapımız her zaman açık tabii. Ama bu işler gönül işleri. Yani ben anneme bacıma da bir sorayım. Ona göre sana söyleyelim, olur mu?
Tamam o zaman. Bana müsaade. Senden haber bekliyorum. Eyvallah, hayırlı işler.
Sağ ol sana da.
Tamam desene abi ya. Daha diyorsun ki anama sorayım. Ne soracaksın anneme? Kafa mı kaldı annemle?
Oğlum adam geldi diye hemen.
Bir otursana. Otur bir Allah'ını seversen. Abicim, bu mahallede bundan daha hayırlı kısmet var mı? Varsa söyle.
Zengin diyorsun yani. Ne olmuş zenginsin? Allah Allah. Hem bakalım Ayşe'nin gönlü var mı?
Ya abicim, şimdiki gençler hiç anlaşmadan, görüşmeden yola çıkıyorlar mı? Belli çocuk bizim Ayşe'den bir yeşil ışık gördü ki babasını buraya gönderiyor değil mi yani?
Görüşüyorlar diyorsun yani.
Ya sabah tuhafiyeci Numan abi görmüş bunları. Ayşe ile Sabri'yi. Konuşuyorlarmış. Bana geldi dedi, hayırdır dedi. Siz dedi mobilyacı Kadir'in dedi oğlanla söz mü kestiniz? Yoksa bunlar böyle ulu orta konuşuyorlar mı? Dedi abi, ağzının payını öyle bir verdim ki. Ben vallahi sen sinirlenme diye bir şey söylemiyorum ya. Ayşe'nin de kulağını çekeceğim. O ayrı. Abicim bir rahatla artık sen de ya. Bak yoluyla yordamıyla evlenecek. Gelin olacak kardeşimiz. Varlıklı aile bunlar abi. Çocuk da tek çocuk. E kızımızı da seviyor. Rahat edecek bir abi kardeşimiz. Biz de görmedi. Orada görecek. Talihsiz Ayşem benim.
E anne ne diyorsun?
E, bilmem ki.
Ya anneciğim neyi bilmiyorsun ya? Ya kardeşimiz evlenecek, yuvasını kuracak diyoruz işte, ne güzel.
Hem de mahallenin en zengin evine gelin gidecek. Daha ne düşünüyorsunuz anlamıyorum.
Ha bak, bak. Vallahi bravo yenge. Yemin ederim ağzımdan aldın. Doğru söylüyor ya.
Ben de gelin olacağım. Hem de bir sürü evleneceğim. Hep gelin olacağım.
Tövbe estağfurullah. Anne sen bırak bunları. Ee, ne diyorsun söyle.
Ee, ya kızım çok güzel. Ya, o Sabri böyle pek bir ablak bir şey ya.
Hoppala. Ya anne bunu da ilk kez duyuyorum ha. Erkek adamda güzellik aranır mı? Erkek adamın karakterine bakacaksın. Bu Sabri dört dörtlük çocuk. On numara çocuk. Ha anneciğim, ha? Ne diyorsun be?
Ee, biraz daha bekleyelim diyorum ben.
Ya neyi bekleyelim daha anneciğim?
Ee, bakarsın başka bir diziden teklif gelir. Ee, böyle eli yüzü düzgün bir jöne isterler belki.
Abicim biz neyi bekliyoruz ya? Sen karar vereceksin artık abi sen. Bu evin büyüğü sensin artık abicim. Ha? Heh geldi benim güzel kardeşim Ayşem benim.
Hayırdır?
Hayır abisinin gülü. Hayır benim güzel kardeşim. Gel kız otur şöyle iki dakika gel.
Gel abinin konuşacakları var seninle.
Ne oldu ki?
Gel kız hadi ne uzattın gel otur şöyle.
Şş, tamam sık boğaz etmeyin kızı. Bacım git üstünü başını soyun dökün gel. Bir şey konuşacağız.
Hadi bakalım hadi. Hadi öyle olsun bakalım.
Abi ne oldu? Yani kötü bir şey yok değil mi?
Kötü diyor ya. Kız ne kötüsü? Ben sana bugün Arife diyeyim, yarını sen anla. Hadi düştün gene dört ayak üstüne.
Oğlum bir sus lan. Bak kardeşim. Bugün Kadir abi geldi kahveye.
Kadir abi?
Sabri'nin babası. Bir tatsızlık yaşandı ama unutalım. Gençler mutsuz olmasın diyor. Yani uzun lafın kısası. Gelip Allah'ın emriyle isteyecekler seni. Biz, annem ben falan.
Olmaz abi.
Aferin bana.
Olacak olacak gülüm benim. Hiç merak etme sen. Abim de razı zaten olacak o iş.
Ben razı değilim. Evlenmem ben onunla ya.
Niye? Başka biri mi var?
Lan!
Ya, yenge tövbe ne başka birisi olacak ya yok kimse.
Ee daha ne bekliyorsun o zaman? Yaşın da geldi.
Evet hala bence evlen. Gelin olmak çok güzel. Kocan oluyor. Sarılıyor falan sana.
Nazmiye el kadar çocuk ne diyor Nazmiye? Nazmiye sen nasıl anasın ya?
Hem ne işi var bu çocuğun burada bu saatte? Kalk kızım içeride oyna.
Sus vallahi git dilini kopartırım. Hadi git Erkut amcanın odasına.
Abi evlenmem ben. Evlenmek istemiyorum. Evlenmem onunla ya.
Ulan madem evlenmezsin de elin herifiyle niye buluşuyorsun o zaman?
Yok abi ne buluşması ya? Buluşma falan yok.
Hadi lan oradan. Sabah böyle buluşup mırç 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 bir köşede konuşmalar falan. Hayır bütün mahallenin dilindesiniz yani. Abimi katil mi edeceksin kızım sen?
Lan! Allah belamı versin yakarım infazımı. Allah belamı versin yakarım.
Ya abi konuştum ama öyle konuşmadım ya.
Aa üstüme iyilik sağlık. Hem çocukla geziyorsun hem gelmesin. Kız çocuk baktı diye abin öldürüyordu. Flörtlerine izin verir mi sanıyorsun?
Ha, flört ne lan? Flört ne oğlum flört ne?
Yapma Rıza!
Anne çekil. Çekil çok yüz verdik biz buna çekil.
Abi, abicim dur ya. Ama anne abim de haklı ya. Ya biz hanımefendi mutlu olsun, yuva kursun diye uğraşıyoruz. O ne yapıyor? Gönül eğlendirme derdinde. Flört peşinde.
Ya yok flört falan ya. Konuştum ama üzülmesin diye konuştum. Flört falan yok.
Esas ben üzüldüm lan. Ben üzüldüm lan. Esas böyle yaptın canım.
Ayşe odana git. Odana git delirtme ya.
Nazmiye! Nazmiye getir onu buraya.
Kız delirtecek misin abini?
Nazmiye getir onu buraya. Getir buraya konuşacağız.
Kuş kadar o yavrum, kuş kadar ya. Ne kadar canı var ki onun. Rahmetli babanın emaneti o sana, kardeşin o.
Hayır tamam anneciğim ya. Kardeşimiz lafımızı dinlesin yani. Biz de onun iyiliği için konuşuyoruz burada.
Lan!
Nereye kadar bu pembe rüyalar?